Arkadaşlar selamlar. StepnGo uygulamasında dört buçuk enerjimiz kalmış. Günlük beş enerji harcıyoruz. Bu enerji muhabbetini anlattığım detaylı bir video var dostlar. Konuyu bilmiyorsanız o videomuzu bir izlersiniz. Şimdi benim burada mintlediğim ayakkabılar var. Onlardan yakacağım. Şöyle, e, şimdi ben günlük beş enerji limitindeyim. Şuradan göstereyim size. sekiz tane ayakkabı yaktığım zaman iki, dört, altı, sekiz, beş enerji limitine çıktım. Eğer on bir ayakkabı yakarsam altı enerji limitine çıkacağım. Zaten enerjiye de ihtiyacım var ve şu elimdeki mintlemiş olduğum ayakkabılardan üç tanesini yakacağım. Hadi beraber yapalım. Şuradan artıya tıklıyorum enerjiye. Ve şuradan re-, ayakkabıyı seçiyorum. Önce şunlardan birisi bu. Recycle for Energy. Buraya burn yaz diyor. Burn. Hadi bakalım. Hop güm. Birisi gitti. Diğerlerinden birisi bu. Çoklu seçme var mı? Varmış. Pardon, yanlış ayakkabıyı gö-, seçiyorduk az kalsın. Tek tek seçmemize gerek yokmuş. Diğeri de şu. Doğru mu? Yanlış ayakkabıyı seçmeyin dostlar. Ana ayakkabımız. <clears throat> Gerçi bu kilitli olandı. Bunu yakmaya izin veriyor mu? İzin veriyor herhalde. Neyse. Recycle for ne diyor? Sneaker state error. Allah Allah. Tekrar tıklayıp Recycle for Energy'ye tıklayıp şuradan şunu ve şunu seçersem. Hmm. Tamam, bu sefer yaptı dostlar. Bir anlık hata vermişti. Tamam. İkisini birden yakacağız. Üçünü ya da beşini de yakabiliyoruz demek. Tamam. Bayağı bir enerjimiz oldu ha. iki yüz yetmiş dört. Günlük enerji limitimiz de altıya çıktı. üç ayakkabı iki yüz yetmiş enerji verdi bize. altıya böldüğümüz zaman iki yüz yetmiş bölü altı bizi kırk beş gün idare edermiş dostlar. Hem yaktığımız ayakkabı çoğalıyor, hem günlük kazancımız çoğalıyor, hem de, e, tekrar yakmamız gereken sürede kısalıyor. Yani hızımız artıyor diyebiliriz dostlar. Daha fazla kazanacağız. Ne kadar kazanıyorduk bundan? altı ile altmış beş ile altmış üç kazanmışız bakın. Tabi bu değişiyor. altmış beş oluyor, altmış oluyor ama altmış üç bölü beş çarpı altı. Yani yetmiş beş G G T kazanacakmışız. Hadi yaptık bir hesap. G G T'nin fiyatına da bakalım. G M T'ye de bakalım. Pazara da bakalım. Bu böyle bir genel şey videosu olsun. G G T'nin fiyatı neymiş? sıfır virgül kırk iki çarpı sıfır virgül kırk iki dersek otuz bir dolar kazanacakmışız. Ayakkabı taban fiyatı kaçmış? Gelip marketten alacak olsaydım beş bin sekiz yüz G M T'lerde. Ee, başka neye bakacağız? G M T'nin fiyatına baktık mı?
G M T de sıfır virgül sıfır kırk sekizlerde. Evet bakalım hadi kaç? on bir ayakkabı yakmış olduk dostlar. <clears throat> Gittikçe gidiyoruz bakalım. Stepn Go'nun böyle bir mantığı var. Böyle bir matematiği var. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Uncommon'ı bekliyoruz şu an. Ayakkabı fiyatları belki çok düşecek, yükselecek. Ee, böyle o yüzden fiyatlara bakmayı seviyorum böyle videolarda. Bir geçmişe dönüp bakınca vay be ne fiyatlarmış diyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.